ANTALYASPOR'un önemli isimleri Akdeniz Üniversitesi'nde gençlerle buluştu. ANTALYASPOR Başkanı Aziz Çetin, ANTALYASPOR Futbol Sorumlusu Nuri Şahin ve takım kaptanı Hakan Özmert öğrencilerle bir araya geldi. Buluşmanın adresi BEZM-İ ALEM Erkek Öğrenci Yurdu oldu. Önce iftarda aynı sofraya oturdular. İftarın ardından öğrenciler Aziz Çetin, Nuri Şahin ve Hakan Özmert'e merak ettiklerini sorma fırsatı buldu.
Sorum şu olacak. Almanya'da büyüdünüz ve milli takımdaki ilk golünüz Almanya. Size neler hissettirdi?
Konferans salonundaki kalabalık takıma ilginin büyüklüğünü gözler önüne serdi.
Ya her ligin kendine göre zorlukları.
Gençlerin ANTALYASPOR futbol sorumlusu Nuri Şahin'e ilgisi büyüktü.
Çok güzel. Burada olmak çok güzel. Onların heyecanına ortak olmak güzel. Bizi çok güzel ağırladılar sağ olsunlar.
Başkan Aziz Çetin, öğrencilerin fotoğraf çekme isteklerini geri çevirmedi.
Çok keyifli bir etkinlikti. Katılan arkadaşlar da çok keyifli, enerji dolu bir sohbet yaptık. Çok keyif aldım kendi adıma. Aynı şekilde Nuri Hoca'nın ve Kaptan Hakan'ın da mimiklerinden keyif aldıklarını hissediyorum. Keyifli bir geceydi. Teşekkür ederim tekrar davet için.
FRAPORT TAV ANTALYASPOR yenilmezlik serisini sürdürüyor. Nuri Şahin ve Aziz Çetin takımın performansını Akün TV'ye değerlendirdi.
Şimdi biz çok da kısa vade bakmıyoruz biliyorsunuz. Hedefimiz bu sene en azından bir hedefimiz var. Ona şükrediyoruz. Avrupa Kupaları hedefimiz var. Bu seriyle devam edersek katılmamak için hiçbir sebebimiz yok.
Ya biz maçtan maça baktığımız için her şeye serimiz çok güzel. İyi gidiyor. Takım iyi oynuyor. Ben mutluyum. Galiba şehir de mutlu. İnşallah devamını getiririz.
Antalyasporlu yöneticiler söyleşi sonrası öğrencilere sürpriz hediyeler dağıttı.